Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle sohbeti başlatmanın püf noktalarını konuşacağız. Biliyorum, bazen karşımızdaki kişiyle nasıl konuşmaya başlayacağımızı bilemeyiz. İşte tam da bu yüzden buradayım. Öncelikle şunu söylemeliyim ki, sohbeti başlatmak sandığınız kadar zor değil. Aslında hepimizin içinde bu yetenek var, sadece doğru soruları sormayı öğrenmemiz gerekiyor. İlk olarak, karşınızdaki kişinin ilgi alanlarını keşfetmeye çalışın. En son hangi filmi izledin, hafta sonunu nasıl değerlendirmeyi planlıyorsun gibi sorular, karşınızdaki kişinin hayatına dair ipuçları verecektir. Güncel konular her zaman kurtarıcınız olabilir. Son zamanlarda ilginç bir haber duydun mu? Şehrimizde yakında gerçekleşecek etkinliklerden hangisine katılmayı düşünüyorsun? Gibi sorular, sohbeti canlı tutmanıza yardımcı olacaktır. Mesleği veya eğitimi hakkında sorular sormak da etkili bir yöntem. İşini sevdiğin yönler neler, kariyer hedeflerin neler gibi sorularla karşınızdaki kişinin profesyonel hayatına ilgi gösterebilirsiniz. Hobiler ve tutkular konusunda sohbet açmak da harika bir seçenek. Boş zamanlarında neler yapmaktan hoşlanırsın, hangi spor dalıyla ilgileniyorsun gibi sorular, ortak ilgi alanları keşfetmenize olanak sağlar. Seyahat deneyimleri her zaman ilgi çekici bir konudur. En son nereye seyahat ettin, gitmek istediğin bir yer var mı gibi sorularla keyifli bir sohbet başlatabilirsiniz. Önemli bir noktada karşınızdaki kişinin cevaplarını dikkatle dinlemek. Aldığınız cevaplar üzerinden yeni sorular üreterek sohbeti derinleştirebilirsiniz. Mesela, İtalya'ya gitmek istiyorum diyen birine, İtalyan mutfağını sever misin diye sorarak konuyu genişletebilirsiniz. Müzik zevki hakkında konuşmak da harika bir başlangıç olabilir. Son zamanlarda keşfettiğin güzel bir şarkı var mı? Hangi tür müzik dinlemeyi seversin gibi sorular, müzik üzerinden bağ kurmanızı sağlar. Yemek konusu da her zaman işe yarar. En sevdiğin mutfak hangisi, yemek yapmayı sever misin gibi sorularla lezzetli bir sohbete başlayabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken önemli bir noktada, sorularınızın evet, hayır cevabıyla geçiştirilemeyecek türden olması. Açık uçlu sorular, karşınızdaki kişinin düşüncelerini paylaşmasına olanak tanır. Ayrıca, karşınızdaki kişinin vücut dilini de okumayı unutmayın. Eğer rahatsız görünüyorsa, konuyu değiştirmekte fayda var. Sohbet doğal akışında ilerlemeli. Teknoloji de günümüzde önemli bir sohbet konusu. Son çıkan teknolojik gelişmelerden hangisi seni heyecanlandırıyor? Sosyal medyayı aktif kullanır mısın? Gibi sorularla güncel konulara değinebilirsiniz. Kitaplar ve okuma alışkanlıkları hakkında konuşmak da zihin açıcı olabilir. Son okuduğun kitap hangisiydi? Favori yazarın kim? Gibi sorularla entelektüel bir sohbet başlatabilirsiniz. Çocukluk anıları da güzel bir başlangıç noktası olabilir. Çocukken en çok hangi oyunları oynamayı severdin? Unutamadığın bir çocukluk anın var mı?
Gibi sorularla nostaljik bir sohbete dalabilirsiniz. Unutmayın, karşınızdaki kişiyi gerçekten dinlemek ve anlamaya çalışmak, başarılı bir sohbetin anahtarıdır. Sorularınız samimi ve içten olmalı, zorlama olmamalı. Sevgili izleyicilerim, umarım bu ipuçları sizlere faydalı olmuştur. Eğer videolarımı beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.